Merhabalar. Bugün size Bandicam'de herhangi bir ekran videosu çekerken şu üst kısımda yer alan bandicam.com yazısının nasıl yok edildiğini göstereceğim. Bu benim daha önceden çekmiş olduğum bir video. Gördüğünüz gibi video içeriğinde üst kısımda Bandicam'in reklamı çıkıyor. Bunu yok etmek için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bir videoyu kapatıyorum. Daha sonra Bandicam uygulamasının üzerine gelip mouse'umuzun sağ tıklıyoruz ve dosya konumunda aç diyoruz. Açılan pencerede gördüğünüz gibi burada Keymaker isimli bir uygulama var. Bunu mouse'umuzun yine sağ klik yönetici olarak çalıştır diyoruz. Daha sonra açılan sayfada evet diyoruz. Ve buraya herhangi bir, yani rastgele bir mail adresi giriyoruz. Kafamıza göre herhangi bir şey yazabiliriz. Daha sonra burada Register Application diyoruz. Gördüğünüz gibi onayladı. Daha sonra buraları kapatıyoruz. Ben ekran kaydına başlatıyorum. Böyle bir video çekiyorum. Daha sonra tamam dedim. Videoda herhangi bir şekilde Bandicam yazısı çıkmıyor. Video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.